Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videomu beğenip kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. TRT1'in sevilen dizilerinden olan Teşkilat dizisinin 10. bölümünden yepyeni hiç görmediğiniz görüntüler geldi. Ben de o görüntüleri sizler için derledim. Diziye dair her şey kanalımda. Diziyle ilgili en son yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu sona kadar izlerseniz mutlu olurum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Bu gibi videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutup bana destek olun.